Ne yaptı o? Belh hükümdarıydı biliyorsunuz. Evet. Allah'a karşı yakınlık göstermeye başlamıştı ama gece çatıda bir çatırtı duydu. Muhafızlarına haber verdi, yakaladılar, getirdiler. Adama ne geziyorsun çatıda dedi, sarayın çatısında. Deve mi arıyorum dedi, hükümdarım. Ulan deve çatıda olur mu? Hani çatıda deve olur mu? Dedi ki vallahi böyle kutlu döşekler de bilmem ne de herkesin hani hayır malındı değildir. Saçı bitmek, eğitimlerin hakkı var. Bunların içinde Allah bulunur mu dedi. Uyandı. Evet. Öyle zoruna gitti ki, öyle ikaz oldu, irşad oldu ki tacı tahtı terk etti. Başka hükümdar olun kendinize dedi. Biti İbrahim. Bir de çocuğu olmuştu da. Ulema dedi ki çocuğunu çıkarın karşıya, dayanamaz bu çocuğuna. Bu bir şeye kapıldı ama anlamıyor saftirikler. Allah aşkına. Bir şeye kapıldı ama dedi. Nasıl tacı tahtı falan. Neyse çocuk kaleme çalar dedi. Tahttan taştan daha evladır. Hanımı süsledi süsledi, çocuğu getirdi. İbrahim Aleyhisselam gidiyor. Dedi ki ya İbrahim, bize acımıyorsun, milletine de acımıyorsun. Şu çocuğa da acımaz mısın dedi. Sahibi senin yavrum. <laughs> Kucağına verdi. Dedi ki ya Rabbi, seninle benim aramda engel olan bu engeli de kaldır lütfen dedi. Çocuk ruhu teslim etti, anasına verdi. İyi anlıyor musunuz? Ay! Sonra çok meseleler anlattılar da İbrahim Aleyhisselam'ın şimdi hatırıma geldi. Bir gün deniz kenarına oturmuş, hırkasını yamıyor. Hırkasını. Başvezir tesadüfen oradan geçiyordu, gördü. Geldi arkasında durdu, ağladı. Ey koca hükümdar, ne hale gelmişsin dedi.
Elindeki iğne yaptı da <laughs> balıklara git emretti, getir bana şu iğnemi getirin dedi. Deniz kaynadı. <laughs> Topal balık bilmem ne dediler, öyle topal da etmeyelim. Niye topal gitsin hiç. Balığın topalı mı olur? Ha, öyle yazarlar. Bir balık ağzına getirdi, iğneyi uzattı, bütün balıklar kafasını çıkardı. Başvezir küçük dilini yuttu da. Sultanım, şimdi gerçek sultan olmuşsun dedi. Evet.